Merhaba oyun severler. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi sizlerle beraber, pardon ses çıktı. Tom oynuyorum. Hadi sonra başlayalım. Hadi bakalım. İki kat kupa. Ne ikiye kat? Ne? Arkadaşlar ben bayağı iyi oynuyorum bana göre. Vallahi güzel oynuyorum. Ben iyi oynarım. Kandıramıyorum yemin ediyorum. Abi burası çok zor. Oha! Ama burası zor. Ana işte ancak ne oldu? Etkinliği vardı biliyor muydunuz? Şimdi aç diyor. Gördüğünüz gibi başla. İki katını katlıyor burada. Hadi bakayım bize. Ama ben bu kostümü sevdim mi anlamadım. Güzel bir kostüm değil. Bu kadar değil bir kostüm. İdare eder bir. Yani oğlum bu oyun bu kadar mı zor olur? Hı. Nerede? Hop. Oğlum bu oyun bu kadar mı zor? Oha! Abi bunu yapabilen var mı? Oğlum! Vallahi zor. Sıkıntı çekiyorum lan, bu ne? Oğlum bu ne lan? Şöyle güzel bir kardan adam dikelim. Paramla. Hadi burnu da olsun hadi. Hadi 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 düğme. Olsun, başka ne yapalım? Şapka etkilecek miyim? Tam şapka da etkilerim hadi. Seni mi kıracağım ayağım? Tam seni mi kırayım? Oha hayatta. Hayatta dinamitim vermem. Abi hazırsanız başlayalım. Bunu yapabilene helal olsun. Ben bile zor yapıyorum. Baksana abi hile. Hile mi nedir oğlum? Hile. Hile oğlum. Bak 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 havalardan neler düşüyor. Neyse. Neyse. Sıkıcı oğlum. Ve sinir. Gittikçe zorlaşıyor zaten. Daha ne kadar zor olacak oyun. Dinamit var. Hiç yok zaten. Zaten çok altın ver. Altınlar da kırıyor. Ananı. Aa, çok sıkıcı ve sinir bozucu.
Harita değiştirek mi diyeceğim de. Ben bunu bir günde açtık. Bir dakika, ben karakterimi mi değiştirsem? Bunu mu alayım? Hadi lan. Hadi iyi oyna lan. Enes iyi oyna diyeceğim de oğlum nasıl koyuyorlar? Hay Tom senin kal gözünü sikeceğim. Bu nasıl ne? Bak bak. Nasıl koyuyor? Oğlum ben bunu bu kadar zorlandım. Oğlum ya. Hatırlayan varsa hatırla. Oynadı anan. Oğlum yavaş oyna. Bu nasıl? Ayı gibi oynuyor bu da. Ah. Hop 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 anan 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 anan. Au çık au. <laughs> Vallahi çok zor. Sana daha çok işimiz var. Hadi map ses değiştirelim. Hadi benim sokak olsun. Ha, burada da mı ikiye katlı zaten? Ha, burada da mı ikiye katlı? Hadi gel buraya oynayalım. Oğlum iki vallahi dalga geçmiyorum. Anam. Sizle konuşurken öldüm ya. Neyse. Bir de ölmemem lazım. Anam kask. Aa, ben burayı kolaydı. Benim için de. Ben sanki zorlaşırken iyi oynuyorum. Güzel oynuyor. Bak. Gitti oyun. Aha. Hadi ver bakayım. Kay kay verecektim. Ne oldu? Nefret ettim oğlum ha. Güzel. Güzel, burayı iyi oynarım. Bir de ara çıksa değil mi bakayım? Bakayım bakalım. Adam 5 dakika olmuş. Hop. Thank you. Çekiyor musun lan? Kayıtta değil mi? Tamam. Hop. Aha. Ölecektim. Hayatta. Hayatta oğlum yemem ki. Yemem ki. Es. Es. Ananı yemeyeceğim. Aa, shining boy. Zor. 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 Aldım kaskı. Hop zor. Abi bu kadar zor olamaz bu oyun. Abi ben nasıl oynuyorum lan? Canavar gibi oynuyorum. Ne oluyor? Ya bak ya. Hadi hadi hadi. Oba.
Dört tane döndü. Oğlum.
Emir şunları poşetini babam bağıracak şimdi. Hadi anneannem gel.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin.
Hadi anneannem. Hepsini poşete doldur bir hadi. Şimdi bağıracak yine. Hadi kuzum sen güzel çocuğum benim. Beni hasta etti. Allah onu görüyor hepsini. Kalemine de sür anneannem be.
Biraz şu anda video çekiyorum da. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Tamam. Kaldı. Tamam. Şu an oldu. Şunu kaldırayım. Tamam. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Oğlum ya. Gerçekten mi? Video çekerken öldüm lan. Neyse. Arkadaşlar hedefi söylüyorum. Kaç olsun hedefimiz, yorumlara bekliyorum. Hadi 4000 altın yapmaya çalışalım. Var mı ben? Galiba ben varım. Yapacağım. Yapacağım. Yaparsam ama bayağı kupam olur ona göre. Nereye doğru gidiyor? Nereye gidiyor? Hop za. Ali Ali diyecek şimdi. <laughs> Ne anlamına geliyorlar ya ya. Ali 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 Ali. Bir yavaş yatalım ama Ali biraz. Gol! Anam vuramadım. Bir rövaşata bakın. Ulan ya. Hadi helal be oğlum. Burası altınlar için çok değerli bir yer bence. Buraya iyi ki de geldik. Burada daha da ne de ben oynamıyorum. Kariyeri ne kadar zordu hatırlıyorsun şu an. Videonun başlattığım yer ben kolay sandım orayı. Hiç oynamadım ki. Ben kapattım o zamanlar. Açtım anlatıyor. Abi. Mesela oğlum ne oldu?
Ha. Ücretsiz zaten belki de. İyi ki de ölünce yeniden ben doğabiliyorum. Kaskımı alsaydım da. Neyse. İşte ben diyorum ki arkadaşlar. Diyorum ki ben burayı böyle olduğunu bilmiyordum yani. Daha yeni öğrendim. Neyse gençler. Altınlarımı alayım bari. Hop za. Abi kolay değil. Vallahi kolay değil. Oha. 12 kat altın resmen. Kat altın. Kat. Kupa. Ananı avradım onu. Millet online yapamadım. Tüh. Video kaç dakika oldu? 10 dakika. Hadi 22 dakika yapalım hadi. Abi var mısınız lan? 2000 altın yapacağım lan bir kere bile ölmeden. Hadi varım. Varım lan. İddiaya girdim, yapacağım. Yapamazsam kafamda taş kıracağım. Şaka yaptım oğlum. Yapamazsam ne yapayım? Eski telefonumu çöpe atayım. Tamam. Yani varım. Yapamazsam eski telefonu çöpe atacağım. Varım. Kolay. Yaparım ki. Öyle bir iddia olmasın ya. Neyse başka iddiaya girmeyeceğim. Yapamazsam hesabımı bir günlüğüne size verebilirim. Ama yanıma gelmeniz lazım onun için abi. Za oğlum ya. Bırak şimdi mi verirsin? Öleceğiz şimdi ne? Hop. Za şimdi mi geldin oğlum buraya? Abi bunu şimdi mi verirsin? Arkadaşlar bu Tom oyununu seviyorum da gittikçe oyunun iyice peslerini çıkardık ya.
Bak okullar açılıyor açılıyor.
Gör.
Çantanı.
Arkadaşlar ve son vuruşum. Ya oğlum iyi ki de bir tane oyun oynayalım değil. Adam oynayalım. Aynısını yap. Neyse ben beceriksizim de ama oğlum ama ah, zıplayabiliyor muyum? Zıplama yok, zıplama yok, zıplama yok, zıplama yok. Hop ananı. Ah. Ah, ah.
Zor kapağının teki ama teki vermenin adını ne? O 500 verdi 400. Michael ananı. <laughs> Kaç dakika? Video 12 dakika. Abi çok sıkıcı. Neyse bak. Şaka yaptım. Abi şurada efsane hareketler göstermeye çalışıyorum. Anam. Malım. Abi sıkıcı. Ben Tom'un eviyle oynamayayım. Ne oynayayım? Oynayayım. Hadi gelin burada ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyelim. Hadi deneyelim. Hadi. Hadi son şansımız. Bir şans ver Allah aşkına. Oyun Allah'ım ya. Burası da zaten imkansız. Kar topları, 12 katlar. Oha, burası dünyanın en iyi şehri bence. Burası daha da sinir bozucu. 12 kat oğlum, bu oyun daha altınlar üstüme kayıyor lan. Nasıl bir dağdan çıkıyor? Yani. Bu ne lan? Oha! Oha amına, oha amına koyayım, oha. Yani oha amına. Yeter lan yeter. Bak ya hala geliyor. Neyse ben yapacağım oğlum. Adını yapacağım oğlum. Abi hesabımı görebilirsiniz. Çok iyi. Wow, son. Karma hayatta girmem.